Merhabalar. Dördüncü videomuza başlıyoruz. Bir deste kazı kazan açmıştık. Bir deste kazı kazan kazıyacaktık diyeyim. 120 tane 5 liralık kazı kazan var bir destenin içinde. Bunlardan 90 tanesini kazıdım ilk 3 videoda ve 295 liralık ikramiye çıktı içinden. Şu an kalan son 30 tanesini kazıyacağız ve 305 lira çıkması gerekiyor 30 tane kazı kazandan. Neden olmasın? Ama herhalde olmaz <laughs> diye tahmin ediyorum. Şimdi bunları kazmaya başlıyoruz. Umarım güzel şeyler çıkar. Şöyle aldım. Para. At nalından neyse. Artık at nalıyla ilgili konuşmayacağım. Hiç yokmuş gibi, hiç çıkmamış gibi davranayım. 1000. 1000 istiyorum. Şuradan şunu fark ettim. 50-100'ün artısı çıkmıyor. Hani 1000 hiç şey olarak da çıkmıyor. Yani ne diyorsun diyeceksiniz şimdi. Demek istediğim şu, hani bu kısımda sadece 100 lira var. Hani para çıkmasa da hiç 100 liranın artısında 100 liradan farklı bir şey çıkmıyor yani, onu demek istedim. Yani oradan 1000 çıkma ihtimali yok gördüğüm kadarıyla. Buna 20 çıktı. İyi. Her üçte bir 20 çıksa 10, 200. Güzel. <laughs> Kabul ediyorum. Çıksın. Şuradan bir 10.000. Şöyle bir 10.000 1000 çıksa. Çok bir şey istiyorum ya. Çıksın hadi. 1000 de olur, 1000 de olur. 10.000 de olur. <laughs> 20 çıktı ve bitiriyor. <laughs> Bitiyor. Bitiyor. Burada. 20 bana yetmez. Bu 300 liram gidecek.
Taç. Hiç bakmaya gerek yok. Şöyle kafadan 200 bin çıkıyor ya. Bütün yani zaten şeyi bitirdin yani. Hani ya zaten 200 bin çıkmayacak. Zaten biliyoruz bunu. Yani en başta bu 200 bini koymayın şuraya ya. Bütün böyle hiçbir şey çıkmayacağını garanti altına almış gibi bir şey oluyor yani. Dedim ki 20 çıktı ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs> Burası bayağı bir kötüymüş. Kaç tane kazdık? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 taneden bir tane daha kazıyacağım. 10 taneden bir 20 lira çıktı. Çıkmış olacak. Dedim. Ve bu hiç iyi değil. Ya buradan tamamen 20 çıkar mı acaba? Böyle bir şey olabiliyor mu? <laughs> Durumlar kötü. 100. Hadi. Of. Son oyun ve son video gerçekten en kötüsü herhalde bu olacak. Şu an yanılacağımı hiç sanmıyorum. Para. 10.000. Ya zaten 10.000 çıkmayacak. Bunu hepimiz biliyoruz. Bari böyle 20-20 koy da bir heyecan yapayım. Yok yani heyecan yapamam bunda çünkü çıkmayacak. 100 hadi. 20 beni kurtarmaz. 20 kurtarmaz diyorum. Buradan 100 çıksın. 20 de çıkabilir. Tamam. 20. 20, 20 istiyorum. 20. Olmaz. Bilmem. 10.000.
Para. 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 Para, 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 para. Bakın işte at nalı görüyor musunuz? At nalı istemiyorum dedikçe at nalı şov yaşadık yine. Bin, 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 bin. Lütfen bin çık. Yalvarıyorum bin lazım. 5 değil bin. Yanlış anladım. Bin. Bin. Bakın. Bakmayın. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 12 tane kaldı ve hedefe yakın bile değiliz. Biraz da şöyle kazıyalım hadi son videonun hatırına. 5, 10, 20. Bu ne? Zaten bakın hepsi farklı olduğu için artık bunu kazanmamıza gerek kalmadı. Parayı kazıyalım. 100. Para çıkar mı? Çıkmaz. 100. 1000, 1000, 5. 5. 1000, 1000, 1000, 1000, 1000. 200. Çıkmadı. Elmazsa kasmaya gerek yoktur. Boşu boşuna. Bir saattir 1000 1000 çıkıyor. Artık gerçekten bir 1000 çık yani. Hayallerim yıkıldı ya. Hadi 1000 1000 1000. 5000. 200. 5, 7, 8, 9 tane var. Bir 100 ve bir 50 bulamamış bulabilmiş değiliz yani.
Ne bu? O kadar odaklanmıyor ki. O kadar odaklanmıyor yani. 50 bulduk. İyi. Hiç yoktan. Hiçbir şey çıkmamasından iyi, evet. Bu sonlarda zaten artık çıkması gerekiyor ki benim para almam gerekiyor. 400 bile geri alamayacağız. Bence. Bir daha bir göz attım da. 4 yok, 400 olmuş galiba. Neyse yine de ben kazıyım ya. Boş konuşmayayım hadi. Binme. Bin bin bin. Binme. Hiçbir şey göremiyorum zaten. Of. 10 binmiş. 6 tane kaldı. <laughs> Kalanları sayalım mı? Şey yaptım. 5. Burada 50, 55, 75, 80, 85, 105. Yani tam olarak 400 lira oluyor şu an. 3'te 2'si. 400 lirayı geri alacağız. Para. Bunların hiçbirine çıkmayacak gibi hissediyorum. <sighs> Bakalım. Neyse buna 5 çıkacak. Beni yalanlayacak bence şu an. İyi iyi. 5 lira çıkması zaten çok mutlu etmeyecekti. Şimdi çıktı. Bir 100 çıksın ya. 100 100 100. Çıkmadı. Son 3. Bak lan. Para dışında her şey çıkıyor zaten. 200.
10, 10, 10 çıksın. 10. Tamam, onu da kabul ediyorum ya. Tüh. Neyse, son iki kaldı. Bakalım. <clears throat> Elmas. Kazıyalım gitsin. Kolye. Bunlardan da çıkmadı ve <laughs> sonuncusundan da 5 lira çıktı. Evet. Tekrar sayalım. Çok sayacak da bir şey yok ama olsun. 5, 10, 15, 50 daha, 65, 85, 90, 95, 105, 115. 115 lira çıktı. Her şeyin sonunda toplam 120 tane kazıdık. 115'i ekleyelim. 410 TL'lik para çıktı. 100 lira yok. 200 yok. Neden bunu şeyle anlatıyorum bilmiyorum ama sonuç olarak bunların hiçbiri çıkmadı. Kalemim bile yazmıyor. Her şey çok mutsuzum. <laughs> Evet arkadaşlar, çıkanlar bunlar oldu. Bir deste kazı kazan kazırsanız ne olur? Ne olabilir? Siz de öğrenmiş oldunuz belki de. Umarım eğlenceli gelmiştir. Bana çok eğlenceli gelmedi. 195 lira zarardayım. Ama siz eğlendiyseniz güzel, güzel bir durum yani. Mutlu olurum. Diyeceklerim de bu kadar. Başka bir konseptle ya da belki bilmiyorum, aynı konseptle sanmıyorum ama başka bir videoda başka bir şekilde belki yine karşılaşırız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.